Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Herkes umarım iyidir, sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız ve değerlendireceğiz. Bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet. Şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Öncelikle kova arkadaşlarıma en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Bu hafta onların hayatında neler olabilir? Neleri bilmeleri gerekiyor? Niyetlerimiz bu yönde. İpuçları neler? Evet sevgili kovalar. Seçimlerimizi yapalım bakalım. Kova burcu. Evet, buradan aldık. Devam edelim bakalım. Kova arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Olası gelecek. Onlar için nasıl? Haftanın enerjileri. Evet, enerji kartlarımızdan da alıyoruz son olarak. Kova burcu için olası gelecek. Evet, kartlarımızı seçtik. Bakalım neler var. İlk kartımız ne diyor? Aa, araba kartı çıktı arkadaşlar. Çok güçlü bir haftaya giriyorsunuz. Ne kadar güzel. Güç sizde yani. Evet. Araba kartı benim de çok sevdiğim kartlardan biridir. Çünkü artık kişi özgürlüğünü kazanmıştır, kendine güvenini kazanmıştır, istikrarlıdır. Ee, yapamayacağı şey yoktur, gücünü eline almıştır. Tabii gücümüzü elimize almamız çok değerli. O yüzden sevgili kovalar, bu hafta o gücünüzü kullanın. Hayata geçirmek istedikleriniz e, ne varsa Hayatınızda bunlara adım atma zamanı, artık hareket zamanı. Harekete geç diyor bakın, sizi harekete davet ediyor kart, araba kartı. Aynı zamanda bir araba alım satımı da olabilir bakın hayatınızda. Böyle bir şey varsa. Satmak ya da almak olabilir. Evet, e, direksiyonun başında sen varsın. Sen ne istersen o olacak. Dizginleri sen tutuyorsun diyor bakın. Yengeç burcunun kartıdır aynı zamanda. E, artık kişi burada yapamayıcı, yapamayacağı, daha önceden yapamadığı şeyleri yapar. Çünkü özgüven yenilenmesi vardır, özgüven tazelenmesi vardır. Ve o içindeki e, ışığı, içindeki gücü keşfetmiştir kişi. Bu zamanlarda çıkar yani. Çok güzel. Kovalar içinde gerçekten hem e, üç boyutlu dünyada hem bu dünyada hem de manevi anlamda da çok güzel enerjiler var. Yani boyut atlamak, daha iyiye gitmek, spiritüel alanda zenginleşmek, kendini donanımlandırmak anlamında da çok güzel enerjileri var araba kartının. Evet, güç sizde arkadaşlar. O gücünüzü kullanın. Ee, burada taşınmalar da olabilir bazı arkadaşlarım için. Hani başka bir şehre taşınma, başka bir ülkeye taşınma temaları da vardır. Yer değiştirme, bir yere gitme. Ee, sürecin hızlanması, çünkü araba hızdır. Hızlı bir sürece giriyorsunuz bu hafta bakın. Ve çok güçlü enerjilerle giriyorsunuz. Daha önce cesaret edemediğiniz, ben bunu yapamadığınız, yapamayacağım dediğiniz şeyleri bu hafta kendinizi gerçekten de güçlendirerek, kendinize inanarak adım atma zamanı arkadaşlar. Çok güzel. İç, e, en güzeli de hem ruhani olarak hem de e, dünya boyutunda e, kişi gerçekten o yetkinliğini kazanmıştır. Çok güzel bir zaman dilimi, çok güçlü bir zaman dilimi ve dizginler sizin elinizde. Yani direksiyonda siz varsınız, hayatınızın direksiyonunda siz varsınız. Çok güzel çıktı. Evet, majör kartla açtık. Aa, arkadaşlar muhteşem gidiyoruz sevgili kovalar. Bakın denge kartı çıktı. İkinci majör kart. Denge kartı çıktığına göre demek ki bu hafta e, kuramadığınız dengeler, hani aksilikler olur bazen, dengesizlik olur hayatınızda. E, bu tabii her biriniz için farklı bir dengesizlik olarak yansıyabilir hayatınızda. Kimileri için ikili ilişkilerde olabilir dengesizlik. Kimileri için sizin içsel <clears throat> dengenizin bozulması olabilir. Ya da iş kariyer hayatında dengesizlikler vardır hayatınızda ama onların çok şükür ki bitişi bakın. O dengeleri kuracağınız bir zaman dilimi. Çünkü denge orta yolu bulmaktır. Yani bazı konularda orta yolu bulamadığınız e, konularla alakalı tam da onları bulma ve keşfetme zamanı. Dengeye gelme zamanı. Artık o durum e, iyileşiyor dengesizlik varsa hayatınızda ve burada büyük bir potansiyel yatıyor. Potansiyelinizi keşfedeceğiniz bir zaman dilimi.
O potansiyelinizi, dengenizi kurarak konularınızla alakalı güçlendireceğiniz bir zaman dilimi. Çünkü hayatınızda dengesizlik olunca potansiyelinizi de iyi kullanamıyorsunuz. O yüzden bu hafta gerçekten de sizin için çok güzel, çok güçlü hafta. İki tane çok güzel majör kart çıktı arkadaşlar. Evet, kendini keşfetme, dengeyi bulma. Çünkü denge hayatımızda çok önemli bir unsur. Dengemizi kaybedersek her şey tepe taklak oluyor. Ama çok şükür ki dengeler yerini buluyor. Bir de karar aşamaları çıktı bakın kılıç ikilisiyle. Bir karar aşaması var sanki e, bu hafta sizler için. O mu bu mu, onu mu yapsam bunu mu yapsam diye düşündüğünüz durumlar olabilir. Biraz atalette kalabilirsiniz. Çünkü kılıç ikilisi kartı biraz kararları verirken zorlandığını e, kişinin temsil eder. O yüzden çok iyi düşünün karar aşamaları varsa. E, bu ilişkiler anlamında olabilir, ne bileyim iş kariyer anlamında olabilir ya da hayatınızdaki konularla alakalı. Neyse o öne çıkan konu bir e, karar sizi bekliyor. Biraz da böyle e, burada bir atalet vardır, karar verememe durumu vardır. Netleştikten sonra arkadaşlar artık e, o kararların sanki verilmesi gerekiyor. Kişi biraz sakindir, e, kendini dinlemek ister. Kendinizi dinleyin lütfen. E, o kararları vermek için biraz kendi kendinize yalnız kalmanız, bir şeyleri düşünmeniz gerekiyor. Ha, tabii bazı arkadaşlarınızdan ya da sevdiklerinizden ya da ailenizden destek de alabilirsiniz çok zorlanıyorsanız. Bakın burada bir hilal var. Hilal zamanında belki bu kararları, hilal ay zamanında bu kararları artık vermenin zamanı gelmiş arkadaşlar. Evet, seçimler var yani. Bir yol ayrımı olabilir. Aa, acı çekmek çıktı. Diyor ki bakın, kırıcı olayların kalbine acı veriyor olması. Çaresizlikten tarumar olmak, hiçbir şeyin bu sızıya fayda etmemesi. Belki burada alacağınız kararlarla alakalı arkadaşlar, bazılarınız için ikili ilişkilerle olabilir. Ya da çok e, sevdiğiniz ama sorun yaşadığınız kişilerle alakalı bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. He, tabii bu karttan bağımsız olarak da bir acı yaşayan, bir üzüntü yaşayan arkadaşlarım da olabilir. Çünkü burada sanki biraz kalpler mi kırılmış, bir şeyler olmuş ee, ya da e, bu hafta olabilir, önümüzdeki hafta olabilir. Ee, tabii biraz toparlanmak ve ayağa kalkmak zamanı diyor bakın.
Yani kendini çok fazla üzme diyor bakın. Çünkü burada çok çaresiz bakın bir kalp kırılmış. Evet, sanki e, o yaraların sarılması. E, burada çok güzel kartlar çıktı. Araba kartı ve denge kartıyla birlikte ben e, böyle sıkıntılı günler yaşasanız bile bunları çabuk atlatacağınızı düşünüyorum. Devam edelim. Arkadaşlar çok güzel çıktı bakın. E, acılı kalbin şifası geliyor. Şifacı kartı geldi. Yani bu durumda sizin çektikleriniz acılar varsa neyle alakalı olursa olsun belki bir arkadaşınızla alakalı yaşadınız bu durumu. Ya da sevdiğinizle, ailenizle bile olabilir. Ama o şifalar geliyor. Bir şifalanma dönemi kalp yaralarınız için bir şifalanma dönemi. Diyor ki iyileşme dönemi kötü günlerin sonu. Yani burada kötü günler sizin için geride kalıyor diyor. Tam yanında çok da güzel çıktı. Çünkü kartların birleşimi de çok önemlidir. Ruhsal şifalanma, kalpteki yaraların şifa bulması, çaresiz kalınan durumlara derman arayışı bakın. Evet, tam da burada bir derman arayışı var acı çekmekle. O şifa da size geliyor arkadaşlar. Cuk oturdu yani. Evet, bakın burada da bir denge unsuru var. Burada da bir denge unsuru var. Dengelerinizi kuruyorsunuz arkadaşlar sonunda. Hani dengesizlik yaşayan, burada da söylediğim gibi, anlattığım gibi durumlar varsa gece gündüz eşitliği artık e, siyahtan sarıya doğru, yani ayın karanlık bir yönü vardır ya, karanlıktan aydınlığa giden yoldasınız. Artık bazı belirsizlikler hayatınızda bitiyor. Ay belirsizliktir. O yüzden o güneş size merhaba diyor bakın. Karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil denge uyumu. Çok güzel çıktı. Devam edelim bakalım. Ve bir yolculuk, bakın bu içsel bir yolculuk da olabilir hayatınızda. Bir şeyleri geride bırakmak anlamında ya da normal seyahatler, yolculuklar, tatil enerjileri de olabilir bazı arkadaşlarım için. Hareket zamanı, bir hareket var yani burada da zaten bir hareket durumu vardı. Ee, dediğim gibi içsel bir yolculuk, içsel bir arayış olabilir. Kendi kendinizle yalnız kalma ihtiyacı olabilir. Burada da karar aşamaları vardı biliyorsunuz. Belki karar vermek için yalnız ve sessiz kalmak olabilir. Ee, bazılarınız için iş seyahati olabilir, bazılarınız için tatil olabilir hayatınızda bir yere gitmek, arkadaşlarınızla, partnerinizle, sevdiğiniz kişiyle tatil, iş seyahatlerini temsil eder. Ve tabii kendinizden kendinize yolculuk yapmak.
Ve ay tanrıçası çıktı bakın. Sezgilerine güven diyor arkadaşlar. Bu zaman diliminde sezgilerinize kulak verin. Aynı zamanda ay yüzleşmeleri temsil eder hayatımızda. Bazı kişilerle, özellikle sorun yaşadığınız, acı çektiğiniz kişilerle bir yüzleşme olabilir hayatınızda. Ama yüzleşmeler iyidir. En azından içinizi dökersiniz ya da o da ikiniz de birbirinize içinizi dökersiniz. Bu şekilde bir yüzleşme de bazı arkadaşlarım için olabilir. Sezgilerinize güvenin, e, rehber rüyalara dikkat edin lütfen. Ve dördüncü çakra çıktı. Ne kadar güzel. Evet, dördüncü çakra kalp çakramız, sevgi çakramız. Ee, çok güzel bir enerjisi var. Bakın burada şifacı geldi ya, bu da şifacı. Bakın yeşil her zaman şifa demektir. Ee, kalp ağrılarınız, sıkıntılarınız neyle alakalı olursa olsun şifalanma sürecine giriyor bakın. Çok güzel çıktı gerçekten. Evet, sizin için iyilik dönemi. Tabii bu dönemde aşka, ilişkilere de açık bir dönem. Belki hayatınıza yeni biri girebilir arkadaşlar. Evet, ona kalbinizi açın. Kalp yaralarını artık iyileştirme zamanı. Bazen korktuğumuz için ilişkiye başlamıyoruz ama burada bir şifalanma süreci var. Evet, buradan da bir kart seçelim bakalım. Büyük hayal kur diyor bakın. Küçük hayallerle uğraşma, büyük hayal kur. Evet. Kendinle ilgili küçük düşünceleri bırak, kendini başarırken gör diyor. Evet, başarırken görmek, imgeleme yapmak çok değerli olacak. Evet, daha büyük hayaller kur dedi. Aşk mesajı da alalım bakalım arkadaşlar. Sevgili kovalar. Aa, ne çıktı biliyor musunuz? <laughs> Evlilik çıktı. Evet, burada da dördüncü çakrayla yeni e, durumlar olabilir demiştik. Diyor ki, ilişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Bir de olumlama vermiş arkadaşlar. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım öyle de olabilir. Belki bu e, hayatınızda biri yoksa yeni gelen, gelen biri olabilir ya da hayatınızdaki kişiyle artık bir evlilik kararı olabilir. Evet, nasıl istiyorsanız öyle olsun arkadaşlar. Ee, evet, umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.